Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda seksen bir vilayet, seksen bir Osmanlıca vesika okumaları kapsamında bu dersimizde Hatay'dayız. Hatay yahut Antakya arkadaşlar. Osmanlı metinlerinde ekseriyetle böyle Antakya'ya geçiyor. Hatay fazla son dönemlerde Hatay'ın çok kullanıldığını görüyoruz. Eski metinlerde arkadaşlar hep Antakya geçtiğini ifade edebilirim. Evet, belgemizi hemen okumaya başlayalım arkadaşlar. Antakya ile ilgili bir vesika okuyoruz. Talikatla ilgili arkadaşlar buradan konumuzun Antakya ile ilgili olması hasebiyle buradan Antak- Antakya'daki kardeşlerimize, Antakyalılara buradan sevgilerimizi, selamlarımızı, hürmetlerimizi iletelim inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Nereden başlıyoruz? Metnin yukarısı da vardı. Şöyle bir gösterecek olursam. Böyle bir vesika, vesikayı elinize aldığınızda arkadaşlar hemen yukarıdan başlamayın. Ee, tabii bu bir süreç, zamanla nereden başlayacağınızı kavruyorsunuz. Şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Saadetli demeyeceğim. Ee, saadetli yazıyor. Bazı metinlerde saadetlü, bazı metinlerde saadetli şeklinde, ağırlıklı saadetlü, yani ü'lü olan şekilde. Ee, anladığım kadarıyla bu dönemsel olarak e, değişebiliyor. Ya da e, bu belgeyi kaleme alan e, katip ya da hatta kimse arkadaşlar şivesel olarak da değişebiliyor. Burada saadetli şeklinde yazmış. Semahatli, atıfetli. Şimdi e, semahat kelimesi geçtiğinde genel olarak size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ekseriyetle böyle Şeyhülislam ya da ona benzer rütbede, makamda olan kişiler için kullanılıyor bir ifade, semahat ifadesi. E, Şeyhülislam, e, ondan sonra müftü olabilir, e, kadı olabilir, naip olabilir. E, bunlar için kullanılıyor ama ağırlıklı e, müftüler için, Şeyhülislamlar için, daha, daha ziyade Şeyhülislamlar için sıklıkla kullanılıyor. E, atıfetli veliyi niam, veliyi niam alem, veliyi niam alem. Burada sultanım ibaresi daha önceki derslerimizde söylemiştik. Sultan, padişah gibi ifadeler üst makam olduğu için e, elkap bölümünde geldiğinde onlar yukarı yazılıyor ve o kısım boş bırakılıyor. Burada e, diğer metinlere, özür diliyorum, diğer metinlere nazaran sadece sultanın ibaresi değil, sultanla beraber sultana edilen dua El kabıda dua cümlesi de yukarı yazılmış. Burada sultanım hafizahullahu ve ilkahu. Evet. Sultanım hafizehullahu ve ilkahu. Yani inşallah yanlış okumamışımdır. Yani Arapça gramer bilgim böyle fazla yok arkadaşlar. Ee, az. E, kalil. Çok az arkadaşlar. Haliyle böyle ufak e, hareketlendirmelerde hata yapabilirim. E, bu cihetle arkadaşlar mazur görün. Özür dilerim. Yanlış okursam kusura bakmayın arkadaşlar. Tavsiye edin. Yoruma yazarsınız.
Kayısı yahnisi.
Şuradan tekrar bir alacak olursak arkadaşlar şöyle şuradan saadetli, semahatli, atıfetli, veliyyi nia, veliyyi nia, ni'am alem sultanım hafizehullah ve ilkah ya da e, hafizahullahu ve ilkahü hazretlerinin hakipayı, evet hakipayı atebe-i aliyeleri, atebe-i aliyeleri. Şuradaki kelime aliyelerinden sonraki kelime üstteki arkadaşlar bayağı beni uğraştırdı. Ee, tam yüzde yüz emin değilim acaba yanlış mı yazdı diye arkadaşlar. Sanki itibarı e, gibi unutuldu da itibar mı yazmak istedi. Çünkü metinde çok noktalar yazılmamış. Aşağıda e, göstereceğim ben size arkadaşlar. E, noktalardan katip feragat etmiş, ihtiyaç e, duymamış. Tabi ileride bizim gibi cahil, kendi adıma söylüyorum arkadaşlar. Böyle e, kendi lisanına Osmanlı Türkçesinde yabancı birilerinin geleceğini ve bunları sökmek için, uğraşmak için yıllarını vereceğini bilselerdi, bu metinler için söylüyorum arkadaşlar. Herhalde o zamanlar bizi düşünerek e, nokta katarlardı. Haliyle tabii ki bu tür şeylerde imla hataları vesaire olunca ya da nokta olmayınca özellikle yeni başlayanlar bayağı sıkıntı yaşayabiliyor. E, bu cihette arkadaşlar buradaki kelime tam emin olamadım ben. Onu ifade edeyim ben size. Şurada acaba ne yazdığını söyleyeyim diye emin olamadım. Acaba itibarı mı yazmak istedi? Elif unutuldu. T, B, T var diyelim orada. Keşideler unutuldu. E, anlamlı bir kelime çıkartamadım. E, orayı boş bırakıyorum arkadaşlar. Aliyeleri boşluk. Dide-i illet, dideye iktihal. Dide-i illet, dideye iktihal. Burada kılındığı yazıyor arkadaşlar. Kılındığı. Kafın noktası yok. Nunun yok. Ee, Y'nin noktaları yok. Noktası yok. Kılındı. İktihal kılındı. Arz olunmak. Olunmak. Yine e, Nun yeri var ama şurada keşidesi noktası yok. Siyakında, evet, siyakında arzuhal bendeleri, arzuhali bendeleri, yani bendelerin arzuhali budur ki, budur ki Antakya'da vaki Medrese-i Gazaliye, Gazaliye diye bir medrese varmış arkadaşlar. Antakya'da, Hatay'da. Evet, Medrese-i Gazaliye'de dahil, evet, dahili itibari ile, evet, dahili itibari ile bu bendelerinin, bu bende, bendeleri biye yine katılmamış katip, bendelerinin üzerinde olup, evet, yani metni yazan kişinin üzerinde arkadaşlar, e, onun üzerindeymiş yani ne artık e, hitabet ciheti, maka, e, imamet ciheti vesaire. Mahal ve, ve müstahak bendeleri olmakla, mahal ve müstahak bendeleri olmakla yine medrese-i mezburede bu bendelerine musıla-i sahn, evet, musıla-i sahn, musıla-i sahn arkadaşlar e, yüksek öğretime giriş, hazırlık manasında eğitimin verildiği e, bir eğitim kurumu arkadaşlar. Tabiri caizse günümüzde üniversitenin bir alt basamağında bir kuruluş, bir eğitim bilimi. Yani bu zat oranın e, ihtiyaçlarını, yani yönetimini artık diyeyim e, yapıyor, idare ediyor. Aynı zamanda da anladığım kadarıyla e, bu musla-i sahın dediğimiz, yani eğitimle, öğretimle ilgili kısmı da e, yapmak istiyor. Bununla ilgili bir arzuhal yazmış. İtibar olunmak, yani onu da istiyor. Musla-i sahn kısmını da istiyor. Olunmak babında lütuf ve kerem, lütuf ve kerem ya da lütuf ve kerem tamlamalı şekilde okuyabiliriz. Semahatli, atıfetli, veliyyün ni'am. Yukarıda veliyyi ni'am yazmıştı. El takısız yazmıştı arkadaşlar. Şurada el takısız. Burada el takılı yazmış. Veliyyün ni'am şeklinde okuyoruz. Sultan, Sultanım eki burada hazretlerinindir olacak. Tabi noktalar yok. E, yer, yer iç içe girmiş haliyle şu yukarıda benim emin olamadığım kısım ya da okuyamadığım kısım için arkadaşlar çok da herhalde normal bir şey diyebiliriz. İmza kısmında burada şu mim, mi, mim ve nun bu şekilde yazıyor, yazılıyor. Minet da'i el kadim, evet, minet da'i el kadim es-seyyid Mehmet imzasını görüyoruz arkadaşlar. Bir de buyuruldu kısmımız var.
Yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Önce şuraya da okuyalım. Yerinde diyor bak, yerinde arkadaşlar musıla-i sahn itibar olunmak reca olunur. Yani Gazaliye Medresesi için söylüyor. Yerinde musıla-i sahn itibar olunmak, yani tevcih olunmak manasında. Yani o musıla-i sahn vazifesinin verilmesini istiyor. İtibar olunmaktan kasıt bu. Rica olunur ya da reca olunur. Eddai el fakir Abdullah. Evet. Ufiye an. Ufiye an. Buyuruldu kısmında da arkadaşlar şurası sah. Burada da işaretleri, işaretleri mucebince tevcih olunmak. Şu imza kısmında buyuruldu. Evet, işaretleri mucebince. Evet, sah işaretleri mucebince tevcih olunmak buyuruldu. dokuz Sat yani Safer ayının kısa kodu sene yüz yirmi dört bin yüz yirmi dört Hicri senesinde kaleme alınmış. Şu iki çizgimiz de daha önce söylemiştik. Bu vesikanın divandan çıktığını bize gösteriyor arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımız arkadaşlar. Antakya ile ilgili bir vesika okumaya çalıştık. Hatasıyla, savabıyla, savap, satla arkadaşlar. Yani e, hata, hata yani yanlış, savap da doğru demek. Yani artısıyla, eksisiyle, yanlışıyla, doğrusuyla manasında, hatasıyla, savabıyla, savap, sevap değil arkadaşlar. Yani hatasıyla, doğrusuyla okumaya çalıştık. Şurada bir kelime de emin olamadık inşallah. Ee, okuyabilen bir kardeşimiz, yani ben itibarı diye düşündüm ama çünkü metinde e, iki defa itibar diye geçti. E, herhalde manaca uyuyor, imla tam uymuyor noktalardan dolayı e, diye düşünüyorum. Bilmiyorum. E, bizi izleyen, takip eden mutlaka ehil hocalarımız vardır. Ondan sonra bizi tasih ederlerse e, ya da tadil ederlerse sevinirim. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bir sonraki durağımız neresi? Güller şehri Isparta'ya gideceğiz arkadaşlar. İnşallah Isparta'da Güller şehrinde görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.